Başlıyoruz. İçerimiz şu. Yere blok koyduğumuzu geri alamıyoruz, tamam mı? İçerimiz bu. Yere blok koyarsak geri alamıyoruz. Başlıyorum. Şimdi bunları kırmak serbest ama aldıktan sonra yere koyarsak onu alamıyoruz, tamam mı? Yani iki tane crafting table üreteceğiz. Bak beyin. Tamam. Şimdi şunlardan şöyle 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 bir şeyler yapacağız. Tamam. Şimdi crafting table ver bakayım. Bununla kazma yap bana. Şununla da balta yap. Bu arada hardcore oynuyoruz, bilginiz olsun. Ölürsek video tamamen bitiyor. Ah! Kırmak yasaktı. Taş lazım bana. Şu an taş lazım. Chat. Bizim bir taş falan filan bulmamız lazım. O ne la? Tilki. Fox. Nasıl ama İngilizce? Bir anda. Ver babacım taşları. Taşları ver. Yere blok koymamaya özen gösterelim. Yoksa çok fazla blok israfı olur. Onu da söyleyeyim. Kömür lazım. Bu arada arkadaşlar YouTube canlı yayınlarımıza ve Kick canlı yayınlarımıza gelmeyi unutmayın. Her gün Discord'dan bildirim atıyorum ve aynı zamanda topluluğa da paylaşıyorum. Siz gelirseniz o kadar fazla desteğiniz olur. Desteğe ihtiyacım var diyeyim kısacası. Gelmeyi unutmayın. Herkesi beklerim. Çok da fazla uzatmayayım yani lafı. Tamam. Ulan güzel kömür bulduk ha. Bilerek crafting table'ı koymuyorum. Çünkü geri alamayacağım. O yüzden tahta kazmaya takılıyorum şu an. Meşale var mı abi? Teşekkür ederim takip eden arkadaş için. Yüksek ihtimal Yarasa Geli'nin yan hesabı. Evet, Yarasa Geli'nin yan hesabı. Yere blok koymayalım. Aynen öyle. Aynen öyle. Güzel kömürümüz oldu ha. Şu an gayet güzel. Gayet güzel ilerliyoruz. Birazcık taş toplayalım. Taş kasalım. Tamam. Gayet güzel. Gayet güzel. Şimdi o zaman ben şuraya bir crafting table koyuyorum. Şunu da bir taş eşyalarımızı yapalım. Bir tane hatta tahta balta dursun ya. Kılıç yapayım. Tamam lan, balta da yapabiliyorum. Okey. Tamam. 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 Şimdiki kömürler bana lazım. Kömürler. Tamam, 23 tane kömür bence gayet güzel ya. Yeterli ya. Bu ne la? Tamam, buraya çok da gerek yok ya. Ama demir yok mu? Demir yok mu dostum? Var. Var. Demirimiz de var. Tamam, buraya hiç girmeyeceğim. Buradan yukarı çıkılıyor mu? Çıkılıyor, tamam. Hadi gidelim. Yemek bulmamız gerekiyor ama bak yemeğimiz hiç yok. Abu batmayız inşallah.
Tamam, şuradan gidelim bir yemek avlayalım. Daha sonrasında teşekkür ederim takip eden arkadaş için. Kaya'nın chat edep aynen öyle. Aynen öyle. Oğlum videoda chat'i okurum ya, ne olacak, bir şey olmaz. Abi bizim gerçekten yemeğe ihtiyacımız var. Ah. Ben yemek bulamadan öleceğim herhalde. Köy möy bir şey yok mu ya? Koşmayayım da şey bitmesin. Bar bitmesin. Tavşan. Aha tamam, tavşan etimiz var. Tavşan etimiz var. Ağaç lazım bu arada. Odun lazım. Tamam. Şimdi bunu lazım olunca koyarız abi. Yemek yemek yemek. Abi ya bana da hep zor şeyler geliyor. Zor seedler denk geliyor ya. Şu madene de gireceğim ya. Ama koyun moyun bana bir şeyler lazım ya. Ya Allah kahretsin ya. Hiçbir şey yok. Şu ana kadar hiçbir hayvan göremedim. Bir tavşan vardı. Onda da et çıktı Allah aşkına. Yoksa çıkmazdı. İnşallah burada kara gömülmeyiz ha. Nexon mu bu? Aleykümselam, hoş geldin. Abi yine bir tavşan sesi aldım. Güzel. İki tane tavşan eti. Güzel. Güzel. Aha. Aha köy. Sö, işte bu ya. Güzel. Güzel. Kaya yayını açmadığının farkındadır inşallah. Yo, yayındayım şu an, kendimi izliyorum. Uyuyabilir miyim? Tamam, spam yeri olsun ya. Çok iyi, çok güzel. Çok iyisin oğlum. Nice oğlum. Dur bir lan, ben zaten bunları kırabiliyorum değil mi? Tamam. Gayet güzel, gayet yeterli. Uy, işte bu maden fırını. Demir golem şekli. La gelsene la. Vurmaz değil mi? Oh. Videodaki gibi olacak zannettim. Çok korktum ya. Tamam, güzel. Artık 5 tane demirimiz var. Crafting table var mıydı buralarda ya? Onu kullanalım. Bak herkes nasıl evlere koşuyor. Bak bak bak. Kullanırız. Kullanırız. Tamam. Bu ne abi? Alet geliştir. Şurada bir tane iglo var. Bu ne lan? Sanki bu yerlerde bir şeyler oluyordu ya. Modda mı oluyordu acaba o? Bir tane modda da olabilir. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Aa başlamış. Oğlum zaten çoktan başladım ki. Başlayalı 15 dakika olmuş. Ya yatağımız var zaten ya. Şu an et lazım abi. Birazcık daha yemek bulsam madene ineceğim de yemek yok.
Yemek yok mu ya? Aha domuz. Tamam. Arkadaşlar bu arada challenge'ı öneren bana chatten Homelander. Homelander bir selam verirsin. Benim içerim değildir. Tilki tavuklardan bir tanesini yemiş. Artık bence yemek sıkıntımız yok. Madene inebiliriz ya. Bak burada diyor ki sen diyor gel diyor benim madenime in diyor. Bak bak. Bak bak şuna bir bak bak. Tamam ben evimi buraya yapacağım ya. Nasıl olsa aldığımız blokları koy. Şimdi şöyle düşün. Aldığımız blokları görüşürüz yasa. Aldığımız blokları yerine koyduktan sonra bir daha alamıyoruz ya. O yüzden yerin altına yapacağım. Daha mantıklı bak. Beyin bedava. Beyin bedava. Çünkü hiç blok koymaya uğraşmayacağız. Şimdi bak ben buralarda da blok koymayacağım. Çünkü daha hangi bloğu koyacağımızı belirlemedik. Çünkü koyarsam onu da kıramayacağım abi. O yüzden evi bok da etmek istemiyorum. Böyle devam edeceğim abi o yüzden. Burası koridor gibi bir şey olacak, tamam mı? Buradan da merdiven çıkışı olacak dayı. Bak burası var ya tam yapı yapmalık aslında. Bir şey geldi senin için üzülüyorum. Neden? Neden? Bu arada ev eşyaların falan yerlerini de düşün. Altını koyarsan suda bir blok olduğu için onu geri alamazsın. Hey. Doğru lan. Şimdi bak ben bunu buraya koyacağım. Bunu buraya koyacağım. Bunları hiçbir şekilde yerini değiştiremiyorum, tamam mı? Yatak tam ortada. Sonra şuradan bir kazma yapabilir miyim ben dostum? End için dedim bunu. Eyvah. Eyvah. Dur bir lan. Tamam şundan da yapak da. Şey de yapalım. Normal kazma da yapalım. Taş kazma. Tamam. Şimdi şu nasıl yaparız biliyor musun? Şöyle de fırınları koyacağım. Aa! Aa! Dur. Tamam. Bak çok mantıklı bir şey yaptım. Orayı direkt ben blokla kapatacaktım. Kapatsaydım kıramıyordum. Nasıl? Nasıl? Aa meşaleyi de kıramıyoruz. What the fuck? Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Fırınları geri alamayacağım biliyorum. Hiç sıkıntı yok. Şunları bir eritelim dayı. Daha sonracıma şuradan çıkış yerini yapacağız dedik. Bu maden yeni sonsuza kadar evin. Aynen öyle. Bir daha yapmam zaten. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Madenin yapısı da güzel ha.
Şöyle simetrileştirelim abicim buraları. Yazın da biraz kayanın takipçi belki videodan kişiye gelirler. Ola inşallah. Tamam, burası gayet güzel. Güzel mi güzel evimiz oldu. Burası güzel mi güzel. Tertemiz bir ev oldu. Tertemiz. Tertemiz. Tamam. Tamam. Gayet güzel. Şimdi mağaranın girişini falan da kapatacağız. O neydi? O ne? Ne oluyor? Evet, kapatırsam çıkamam. Doğru. Çok doğru. Ladin düğme mi? Bu nereden geldi lan bana? O zaman şöyle yapalım. Çok mantıklı yapmam lazım burayı. Ah! Pardon. Pardon, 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 pardon. Unuttum, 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 pardon. Challenge bitti mi? Direkt bitti mi? Kaybettim mi yoksa devam mı? Kaybettim mi devam mı? Ona göre bak. Ben ölürsem video biter dedim ya. Kırmak yasak. Unuttum, vallahi unuttum. Unuttum. Tamam, o zaman bir dahakine vurduğumuz bloğu kırarsak bitsin. Tamam mı? Okey, kaybediyoruz, tamam. Unuttum çünkü. Tamam, şuraya da merdiven koyacağız. Bir de Ladin tuzak kapısı. Kaya olduğunu bu mağara seviyesi. <laughs> Nasıl çıkacağız buradan? Bir saniye, tamam. Oo, merdiven, merdiven, merdiven. 3 tane mi veriyorsun gerçekten ya? 3 tane yeterli mi? Değil galiba 3 tane. Ama böyle çıkabiliyoruz mu? Tamam, çıkabiliyoruz. Tamam o zaman. Şuraya tuzak kapısı koyacağım. Abi blok koyma oyunun ayarlarından ayarla. Oğlum blok koymayı koyabiliyorum ama alamıyorum. Sorun şu, kırmayı kapatmam lazım o zaman ayarlardan. Kırmayı kapatırsam hiçbir blok kıramam. Şimdi buraya merdiven yapacağım. 40 tane yeterli mi ki? Bunları da geri alamıyorum biliyorum. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok.
Bilmiyorum hangi tuşları kullandığınız var. Yok, sıkıntı değil. Artık her gördüğüm deli olacağım. Yapacak bir şey yok. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Allah kahretsin, bu ne ya? Tamam. Gel la, ben seni bir keseyim. Şuradan bir madene yer açalım o zaman ya. İnşallah adam akıllı bir maden buluruz bu arada. Bir taş kazma daha yapacağım. Hatta iki tane yapacağım. Ya ben çakıllarla hiç uğraşmak istemiyorum. Şöyle gidelim. Şöyle gidelim. Oğlum hala bir şey çıkmadı ya. Bu da kırıldı. Ver bakayım diğerini. Aha, zombi sesi. Abi yemeğimiz yok. Hey. Öleceğim la. Tamam, orada kendi kendine dönsün, Mevlana olsun. Tamam. Gayet güzel, gayet iyiyiz. Şuradaki demirleri alalım. Tamam. Burada videoyu bitirelim. Tamam mı? Aa! Tamam, buradan geri gidemeyeceğiz. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Bunu da kıramayacağız. Şöyle kendimize yer açalım. Oh, what the f. Neyse, ben daha fazla batırmadan burada bitirelim <laughs> arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın ve aynı zamanda Kick'teki yayınlarımıza ve YouTube'daki yayınlarımıza gelmeyi unutmayın. Her gün saat 4.30'da yayındayız. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.